Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda şöyle kapya biber közledim arkadaşlar. Dışarıda kuzenim var. Videoyu uzatmamak için bunları size göstermedim pişirirken. Dışarıda pişirdim. Hatta patlıcan da pişirdim. Şöyle gördüğünüz gibi bir tepsi. Onları ayrı turşusunu yapacağım. Bugün bu biber közlemesinin pet şişeye koyup pet şişede uzun süre nasıl saklanır sizlere onları göstereceğim. Şimdi biberlerimi güzelce soyacağım. Bunları çeşmenin altına tutuyorum ben arkadaşlar. Poşete falan koymuyorum. Çeşmede su akarken suyun altına bir leğen koyuyorum. O şekilde hem yıkanıyor hem soyuluyor. Daha sonra doğruyorum arkadaşlar. Ayrıntıları sizlere göstereceğim. Biberlerimi soydum. Şimdi bunları güzelce bir doğrayacağım. Ayrıntıları sizlere göstereceğim. Biberlerimi de soydum. Şimdi üzerlerine bir tutam maydanoz koyuyorum. Benim dondurucudan, sizin isterseniz taze maydanoz olursa daha güzel olur. Bir tutam dereotu. Üzerine biraz yağ gezdiriyorum. 2 yemek kaşığı yeterli olacak sanırım. Bir damak tadınıza göre tuz. Varsa taze sıkılmış limon suyunuz. Benim taze sıkılmış limon suyum yok. Ben taze sıkılmış koruk suyu koydum. Varsa limon koyun. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde kışa saklamak isterseniz bunu bir şekilde kavanoza koyup kışa saklayabilirsiniz. Ama hemen böyle yemek istiyorsanız taze soğanla servis yapabilirsiniz. Ben şu anda bunu biraz saklayacağım. Yerken üzerine taze soğanla servis yapacağım. Şimdi buna da böyle bir kavanoza veya bir şişeye koyacağım. Şöyle çay kaşığımla şişeme koyup bu şekilde saklayacağım arkadaşlar. Cam kavanozda koyabiliriz ama cam kavanoz çok yer kaplıyor. Çünkü bunları tekrar pişirmeyeceğim. Dışarıda bozulabilirler. Bir 15 gün bu şekilde dolabın normal yerinde saklayabiliriz. Eğer daha uzun süre saklamak isterseniz o zaman dondurucuya koyun arkadaşlar. Dediğim gibi yiyeceğiniz zaman.